sevgili arkadaşlar. arkadaşlar. Ben Karakum 37. Ben Karamel King 12. Ee, bugün sizlerle birlikte yine e, aynı oyunumuzu oynayacağız. Horror Playtime. E, şimdi geçen sefer e, Granny ile oynamıştık. Granny'nin House'da oynamıştık. Evet. E, şimdi değişik bir oyuncuyla ve evli. Karşı karşıya Grandpa House. Ee, ve karakterimiz biraz zor olacağı Jake. için Jake Grandpa House olacak. Ve oyun başlasın. Jake'le <laughs> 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 oynamak biraz sıkıntı. <laughs> evet. Sıkıntı ve çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Karamel adına denemiştim. Evet. Oyunun ikinci evi. Oyunun ikinci evi. Onu... Oğlum eğil gir şuraya. Koyunu tamam. Ana... Koyun var burada. Me, ne oluyor? Me. Gelir şimdi. Ha. Gelsin. Vallahi de gün. Abi geliyor lan. O oh, ne ne? Hoşt. Abi bu içeri gidecek ya bu. Allah. Allah seni şey. abi ka kuru ben bir şey de bu be. Sıfır doksan altı. Abi bu SCP mi? SCP-096. Lan oğlum bak yürü git lan. Çarpık bacak. Çarpık bacak. Lan git lan. Şşş, akıllı ol lan. Akıllı ol. Akıllı ol. Akıllı ol. Akıllı olma. Akıllı Çık lan çık çık çık. çık. biraz şey yaptı galiba. Coy, adam tıkıldan. koşturdu ya. Resmen. <gülüyor> <gülüyor> bahçede miyiz? Evet, bahçeye taşıdı bize. Anam, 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 anam geliyor. Anam geliyor. Afiyet olsun kanka. Kanka vallahi afiyet olsun. Vallahi billahi afiyet olsun da. İyi, nereye taşıdı bu? Allah belanı. <laughs> Abi ne oluyor ya? Yaratık ki bize bize öldürdü çekit gide güçleniyor. Abi bu buraya gelecek ya ben sana söyleyeyim. Biz ne yapıp ne yapacağız burada nereye gideceğiz? Yer yok. Allah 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 Oğlum gelme buraya ne olur ya Allah. Bu arada sesin ona gidiyor farkında mısın? Gidiyor mu? Biri seni duyabilir Burada mı? olaydım. Ay. Oynatmaz olaydım. Ay. Nasıl bir şey? Ay, verir var. misin? <gülüyor> <gülüyor> tamam tamam sakin sakin ol. Ay. Ay. İyi misin? Oh. Arkadaşlar ufak bir siz yaşadım. Korktuğum için. Çünkü normaldir yaşım biraz. Bir de şey, eee adam adamlar oyunu oyunu başlığında şöyle yazmışlar. Çocukların bu oyunu oynaması yasaktır yazmışlar. Arkadaşlar. Gerçekten. Oynamaması gereken bir oyun? Evet. Ama oyun güzel. Evet, oyun güzel ama oyunu... korkmamıza rağmen ben e, bu oyunu Granny House'ta tekrar deneyeceğim. Ee, de, re, re, bu re, sefer ama. e, Tung diyelim. Tung yapalım bu sefer. Tung yapalım. Tamam. E, tunk biraz ar artık deneyecek bir şey yapacak bir şeyimiz yok. Tung sahurla yapacağım. <laughs> Granny'nin evinde gene çekeceğiz. Bence çakacağız. ki bu e, ilk videomdaki Tung sahur ya. Çok sabır zaten, ben severim. Tung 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 geliyor. Gelecek mi? Gelmeyecek. Tung. Tung abi. Aa bir şey parlıyor orada. Ana! Allah! Ulan, Allah belanı vermesin. Tung. Nerede lan bu şero? Sandığa sakla. Sandığa sakla. Sandığa sakla. Başlatma şimdi sandığından. Oğlum korkudan altıma yaptım ben. Sen ne diyorsun lan? Ne? Geliyor. Al be arkamız da sakın. Ne yapıyor? Tuntuk amca, amca biniyorum. Abi deprem oluyor. Bırakma peşimi. Ya yani nereye saklanacağım çabuk ol. Tung, tung, tung Vuramaz. Oh. Çok. Çok. Burada saklanabiliyor muydu? Burada alamıyor mu bize? Alamıyor vuramıyor da. Hey. <laughs> hey. Ve bu. Ve bu. şey bu. bu. Rek'te de geçerli bir saklanma şeyi. Tuttuk amca. Rek'te bizi orada fark edemiyor. Vuramıyor da edemiyor yani. Şey denirken. Bunu hemen evet. bir aşağı. Bir de Reyk denen yaratık. Bodrum kata. Eğilebiliyor. Bu yüzden hiç hoşlanmadım. Bunu buraya. Tum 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 gelecektim vallahi sesi duydu ha. Anahtarın sesini duydu kesin. Duyar, %100 Duyar duyar, çok keskin. keskin. Anahtarın sesini duydu. Nereden geleceğini, geleceğini bilmiyorum o yüzden... Ballerina'nın kulağı da çok keskin. Tum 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 Allah! Geliyor mu? Vallahi de gelebilir, de geliyor. <laughs> <laughs> Hooo oh, pek, pek etmedi. tung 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 sahur. Tung sahur. Tung sahur. Allah belanı tung sahur. Gel gel gel. Oğlum ne nereye gitti lan? <laughs> ne, <nereye> <laughs> <Oğlum, gülüyor> senin ko, kopik köpek diyecek kopik oldu. <gülüyor> Abi, <gülüyor> Abi bu ne ya? <laughs> Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Oyun müthiş ben sadece hangi oyunu be hangi bölümünü beğendim biliyor musun? Hı, Hı. Tek grilli bölümünü beğendim. Ben bu tofavur falan biraz sıkıntı benim için ya. Ağlama yer bile yok yukarıda. Abi ayakkabılar çok ses çıkartıyor ya. Ne kadar şey yapabiliyoruz? Yatak altı yapabiliyoruz. Süper süper süper. Süper yatak altı yapabiliyoruz. Abi o zaman böyle yapalım. Böyle seri yaratıklarda yatak kullanılamıyor. <laughs> geliyor. Kanka geliyor. O kutu ya. çok güzel. Tunka abi. Tunka abi.

Bu ne ya? Bizi buraya çıkartmış. Gene mi? Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim boyunu bitirmemiz biraz sıkıntı biliyor musun? Nereye attık biz şeyi? <laughs> katır, Katır. Katır katır. Ne katır? Hamur. Bu ne? <laughs> Anahtar. Abi çok ses var. Çıkar, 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 çıkar. Senin gibi kapatacak. Hayır, orada, oradaki şu çıkmak sokak karşısında vardı ya. O, o, orada yapacaktın. Neyse. Gel abi gel. Gel abi gel. Gel kucu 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 kucu. Kucu kucu. Ben buradayım. Burada bir şeyler var mı? Yok herhalde. Şurası bak. Şurası şeyin çıkışı. Bir kere ben oynadım. Bitirdim oyunu ama Fraktaş olarak oynadım. Hani oyunu tam olarak Canavarla toparlayıp yani. Oy nenem. Burada görüyor mu? Hello. Ha? Allah. Geliyor mu? Aman geliyorsan gel ver. Yeter. Şimdi yeter ya. Tung tung tung. Başlayalım tung tung kona. Allah 2 saattir. Bunu bekliyoruz tum, be. Tung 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 tung. Tung tung diye diye başımıza şişir be. Abi koltuğun üstünde şey vardı. Tum, Hangi koltuktu. <laughs> Allah Allah da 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 böyle geliyor. Kaç lan? Kaç oğlum kaç? Ecelle susam o kaç? Kaç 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 kaç. Ay ne yapacağım ben salak gidiyorum. Evet. Bakalım. Tum tum tum. Tum tum tum. Evet arkadaşlar. E, ee, oyuna adapte olduk. <laughs> Çıkamıyorum korkudan. Tum tum tum. Arkadaşlar bu arada Zeyn. Allah. Zeyn balerina. Zeyn balerina. Başka ne var?

Abi yukarı çıkacağız yukarı çıkamıyoruz. Allah! Ne oluyor? Yok, bak ben koçunu, koçumu seveyim. Beşinci gün. Şey Son gün. Şey yapabiliyor yani pusu kurabilir. Dikkatli ol. Yukarıya çıkartmış bizi. Bedava. Bedavadan bizi yukarıya çıkarttı. Benzin bidonu. Güzel. Bu arada oyuna bir bonus day eklemeleri güzel olur bence. Ya hiç bilmiyorum ama eğer hani öyle bir durum söz konusu olsaydı de i̇şte fena olmaz diye düşünüyorum ben. Ya ben bilmiyorum. Yani e... abi dur. Tum,

Unutma abi bak bütün bütün oyunlarını oynadım izledim. Allah! Mustafa bu buraya geliyor. Mustafa bu buraya geliyor. Mustafa bu buraya, bu buraya geliyor. Gelme! Katı katı. Katı katına girebilir. Tum tum tum. Ve oyun. Hadi. Hadi. Evet sevgili arkadaşlar. Bugünlük bu, Bu kadar. kadar oyunu geçemedik. Oyunu Gördüğünüz gibi. üzere. E, şöyle göstereyim ben hatta. Ne yani niye, niye göstermiyor ki? Tehlikeli yaratıklarımızdan hmm. dördü, Dur bakayım, dördü e, müydü? Beşi miydi? E, Çok tehlikeli. Bir dakika. Oyunun şeyinde çıkması gerekiyordu yaratıkların isimleri. Heh. Şimdi e, burada Granny House'da mesela Granny hepsi var. var. Hepsi var. Granny var, Grandpa var, Rake var. Tung Sahur var, Balenina var, Morbid var. Morbid en zorlara. Çünkü ben bir kere oynadım. Morbid en zorları. Toparlayamıyorsun evet. bile. Rank diye geliyor, yapışıyor üstüne. Evet. Bir de Jake evet. çok fena bir karakter. Rake zaten, zaten şeydi. SCP-096 idi galiba. Evet evet. Doğru. Değil mi? Evet. Yanlış hatırlamıyorsam. Telif Oyunda telif yenmesin. Yani diye ee, şey yapmışlar. Evet o önde telif yenmesin yeni misin diye SP 096 yapmamışlar direkt e, Reyk olarak geçirmişler. Rek geçirmişler. E, şimdi oyunu kapatalım. Evet. Artık yayına son veriyoruz. E, ben Karo Komutu dedi. Ben Karamel King 12. Sizleri seviyoruz. like atmayı, yorum bırakmayı, beğenilerinizi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir, Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.